Peki Fenerbahçe için de bir Feyenoord mücadelesi yorumu alayım senden. Az bir süre kaldı. Salı günü Kadıköy'de karşılaşacak takımlar. Fenerbahçe'nin tur geçme ihtimalini nasıl görüyorsun?
Açık konuşayım, ben ilk maçta Fenerbahçe'nin hani geçen seneye göre çok değişik bir durumu olduğu kanısında değil ama buna rağmen Fenerbahçe özellikle ikinci yarıda kurduğu baskıyla Kadıköy'de taraftarı da arkasına alırsa bu turu geçecek takımdır diye düşünüyorum. Yani hani bir farklı kazanıp en kötü ihtimalle bu işi uzatmalarda bitirecek gibi görüyorum. Ama açık konuşalım, Fenerbahçe'nin oyunun hangi bölümlerinde ne yapacağını kestiremiyoruz. Fenerbahçe maçın son 5 dakikasında birbiri tutamadı. Hemen gol yedi. Yani bunun gibi sekanslar olduğunda bir anda iş baştan da kopabilir. Özellikle buna dikkat etmek lazım. Yoksa bazı oyuncuların özellikle enerji, koşu mesafelerinde bir gelişim var. Ama bunun dışında mesela geriye gidişlerde özellikle Fred, ki Fenerbahçe'nin en kritik isimlerinden biri. Fred ilk geldiği sezonun çok gerisinde. Forvet'te hani En-Nesyri size süper golcü imajı çizmiyor. Bunlar anlık ve günlük performansları olunca Fenerbahçe'nin de başı sıkıştığında yardıma yetişecek kimsesi olmuyor. Bence asıl problem bu.
Evet.
Yoksa Fenerbahçe Feyenoord karşısında ben normal oyununu oynarsa favori olarak görüyorum.
Peki Fenerbahçe ile ilgili son bir soru soracağım. O da Sabah gazetesinde bugün sabah denk geldiğim bir haberde Uğurcan Çakır'la ilgili. Fenerbahçe'de tabii kaleci konusu hala netlik kazanmadı. Netlik kazanabilmesi için de Livakovic'le yolların ayrılması gerekiyor. Uğurcan ihtimali hala var mı? Çünkü buradaki haberde Trabzon 18 milyon euroluk bir teklif sunduğu da söyleniyor Fenerbahçe'nin. Yine Galatasaray'ın da aynı şekilde 15 milyon eurodan kapıyı açtığı iddiası var. Sen ne dersin?
Şimdi Uğurcan için bir kere hani kim ne teklif verirse versin tek sorumlu Trabzonspor yönetimi.
Evet.
Kontratı devam eden ve en başta Trabzonspor başkanı ve yönetimiyle anlaşma zorunda olan kulüpler var. Uğurcan belki ayrılmak istiyordur, belki kalmak istiyordur. O sonraki aşamadır. Ama Trabzonspor'dan Trabzonspor kaptanını almak istiyorsanız, bir takımın kaptanlarından birinci kalecisini almak istiyorsanız bu bonservisler belki az bile bulunabilir. Çünkü uçana kaçana 15-20 milyon eurolar bonservis dağıtılan bir ortamda Uğurcan gibi hem de takımda böyle aidiyet duygusu kurup herkesi peşine takabilecek bir isim elbette ki transferi için yüksek bütçelerden bahsedilir. Ayrılır ayrılmaz burada Trabzonspor yönetiminin nasıl ilerleyeceğini göreceğiz. Ama tabii ki eğer bir aşamaya geldiyse, eğer ayrılık isteği varsa bu bonservisler de Trabzonspor'un yenilenen kadrosu için ekstra bir motivasyon sağlar.
Peki buradan Beşiktaş'a geçmek istiyorum. Siyah beyazlar için de Perşembe günü çok kritik. Zaten ligdeki mücadele ertelendi biliyorsunuz. St. Patrick Atletik mücadelesinin rövanş karşılaşması oynanacak. İlk maçta zaten bariz Beşiktaş üstünlüğünü görmüştük. İkinci maçta da benzer bir üstünlük bekliyoruz sanırım sahamızda, değil mi?
Beşiktaş vites düşürmeseydi maçta muhtemelen tarihi farka gidecek bir karşılaşma olacaktı. Bildiğim kadarıyla 6-1'di Beşiktaş'ın Avrupa'daki en büyük farklı skoru. O muhtemelen aşılırdı ama Beşiktaş vites düşürdü. İstanbul'da belki böyle olur. Belki bazı oyuncuları dener teknik adam ama diğer tarafta taraftarı da barışmak için, işin içine tekrar dahil etmek için bence kritik maçlar bunlar. Beşiktaş biraz kazanma duygusunu hissetmeli sürekli olarak. Yani Avrupa Ligi'nde devam edebilirdi ama konferans takımları onun için tabii ki daha yumuşak takımlar. Ben onları geçeceklerini ve sonradan da lig usulünde lig aşamasına kalacağı görüşündeyim.
Peki Beşiktaş için biraz da izleyenlerimizin yorumlarına da bakıyorum, sorularına bakıyorum daha doğrusu. St. Patrick's Atletik mücadelesinden çok transfer soruyor izleyenler. Şimdi Wilfred Ndidi geldi takıma. Tabii kanat transferi daha beklenen transferler de var. Sence süreç şu anda nasıl ilerliyor? Ndidi'den sonra nasıl hamleler yapılacak?
Beşiktaş bir yandan da oyuncu göndermeye çalışıyor. Ndidi Beşiktaş'ın ihtiyacı olan bir bölgede. Özellikle Gedson'un daha temassız oyunda oynadığını düşünürsek Ndidi bu bölgede daha sert olacaktır ama Beşiktaş'ın acil iki tane hızlı skor değiştirici kanat oyuncusuna ihtiyacı var ve bir tane de forvete ihtiyacı var.
Evet.
Çünkü uzun bir periyoda giriliyor. Bütün kulvarlarda mücadele edilecek. Semih'in de ayrıldığının altını çizersek Beşiktaş'a bir tane de iyi bir golcü şart.
Peki şimdi Tammy Abraham'ı da konuşmak istiyorum. İlk mücadelede etkili bir performansı vardı. Tabii biraz rakiple de orantılı konuşmak lazım oyuncuları. Ligde beklentin nasıl Tammy'den?
Tabii ki Süper Lig'deki takımlar yani St. Patrick'e göre çok daha dirençli olacaktır. Yani Beşiktaş biraz hazırlık maçı kıvamında bir mücadeleyi geride bıraktı. Ligde daha sert maçlar olacaktır. Abraham'ın da bu süreci oynayarak geçirmesi ki zaman zaman sakatlıkları ve maç temposundaki eksikler var. Onları gidermesi için avantaj. Çok büyük bir isim, iyi bir golcü ama o ritmini bulması için biraz önce altını çizdiğimiz gibi hızlı kanatlara, Rafa Silva'nın tekrar devreye girip biraz daha sorumluluk almasına ihtiyacı var. O zaman Abraham'dan daha da fazla verim alınacaktır.
Peki Trabzonspor'a geçiyorum buradan. Ligin haftanın kapanış karşılaşmasında yarın ligin yeni ekibi Kocaelispor'la karşılaşacak Trabzonspor. Tabii onlar da birçok takviye yaptı. Nasıl bir lig başlangıcı bekliyorsun? Birazdan bir haberimizi de ekranlara getireceğiz. Son 51 sezona baktığımızda Trabzonspor genelde ilk maçları iyi başlıyor. Yalnızca bu 51 sezonda 7 kez yenilgiyle başlamış. Yarın nasıl bir beklentin var?
Şimdi bir kere Kocaelispor'a da hoş geldin diyelim. Şehir takımlarının ligde her zaman keyfi arttırdığını söyleyelim. Trabzonspor'un bir kere yıldızlar üstünden değil de takım olarak bir varlık göstereceği bir sezon olacaktır. Fatih Tekke etkisinin özellikle kamp döneminin geçirilmesiyle beraber daha net hissedileceği, bazı oyuncularda gelişimi görebileceğimiz bir sezon olacaktır. Onuachu gibi iyi bir transfer var. Diğer tarafta Zubkov gibi, Şikan gibi etkili isimler var. Geçen sezondan yüksek performansla başlayan. Bunun yanına enerjik, baskı yapan, prese dahil olan ve takım oyununu oynayan oyuncular eklendi. Trabzonspor geçtiğimiz sezondan daha etkili olacaktır. Ama yeni bir takım olduğunu unutmayalım Trabzonspor'un. Önemli olan gelişime açık bir ekip ruhu olması ve Fatih Tekke de bunu vaat ediyor zaten. Yarın da iyi bir sınav olacaktır ve iyi bir karşılaşma.
Evet. Peki, teşekkür ederim Suat. İyi pazarlar diliyorum sana. İyi hafta sonları. Hoşça kal.
Ben teşekkür ederim.
Suat Umurhan'ı uğurluyoruz. Beşiktaş'ın gündemiyle devam ediyorum. Wilfred Ndidi'den bahsetmiştik. Oyuncu ilk röportajını kulüp televizyonuna verdi. Ekranlarınıza getirelim bu röportajı. Beşiktaş'ta takıma yıldız bir transfer katma hedefinde tabii ki Jadon Sancho ismi gündeme geldi ve sosyal medyada da çok büyük bir yankı uyandırdı. Bugün gazete manşetlerinde de size aktarmıştık. 1 milyona yakın oyuncunun son görseline yorum yapıldı. Şimdi ben de acaba 1 milyonu geçmiş midir diye bir bakayım dedim oyuncunun sosyal medya hesabına ve son paylaştığı fotoğraf tam 3 milyon yorum almış ve yorumların neredeyse 2 milyonu Come to Beşiktaş yazılarıyla dolu. Taraftarı ciddi şekilde heyecanlandıran bir oyuncu olduğu kuşkusuz şimdiden. Beşiktaş'ı noktalayalım. Birinci Lig'de de Trendyol 1. Lig'de de heyecan kıyasıya devam ediyor. Oraya bir geçelim istiyorum.